Audio Jungle.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir T V'ye hepiniz hoş geldiniz. yirmi bir Şubat Perşembe gününün UEFA Avrupa Kupası maçlarıyla sizlerle birlikteyiz. Yine iki bölüm halinde vereceğiz videomuzu sizlere. Bu birinci bölüm olacak. Akşam seansındaki yirmi elli beş seansındaki maçları e, yorumlamaya çalışacağız sizler için. İkinci bölümümüzde de yirmi üçte başlayacak maçları. Hemen hızlıca ilk videomuzu hızlı yetiştirmek için söyleyemediğimiz şeyler vardı. Öncelikle karnemize değinelim. Geçen hafta sonu on beş Şubat Cuma günü verdiğimiz beş maçın beşinde de en az bir tercihimiz, iki maçında iki tercihimiz gelmişti. Bayern Münih'in yeneceğini söylemiştik. Gerçi orada handikaplısında yanılmış olduk ama ilk yarı bir buçuk üst bir yetmiş gibi bir oranıyla bizlere kazandırdı. Oynayan arkadaşları tebrik ediyoruz. Yine kupon tutturan bayağı arkadaşımız vardı. Cumartesi günü baktığımız zaman iki seans haline bölünce şimdi mesela birinci bölümde cumartesi beşte üç, ikinci bölümde akşam seansında e, özellikle çok büyük başarı sağladık. Birinci bölümde beşte üç, akşam seansında altıda altı ve altı tercihinde ilk tercihi başta olmak üzere e, dört tanesinin de çift tercihi birden gelmiş ve cumartesi akşamı inanılmaz yine kupon tutturan arkadaşlarımız vardı. Hepsini tebrik ettik. Yine buradan tebrik ediyoruz. Dediğimiz gibi bütün maçları kupona yazmayın. üç ya da dört maç seçin. Biraz da şansınız varsa zaten bir kuponunuz olmadı. Alternatif kuponunuz mutlaka tutar yani. En fazla bir iki maç bilemediniz. üç maç sektiriyoruz. Ki pazar günü böyle bir şey oldu. Yine ilk seansta beşte üç yaptık. <laughs> Akşam seansında da beşte üç yaptık. Toplamda onda altı yaptık mesela. altı maçta da e, kuponunuza denk gelebilecek üç dört maç bulanlar vardı pazar günü de. Yine az da olsa kupon tutturanlar vardı. Onları da tebrik ettik. Pazartesi gününe gelecek olursak yedi maç yorumlamıştık sizler için. Tabii Dortmund bütün dünyayı yatırdı. Biz yine çok gol beklemedik. iki üç gol dedik ama keşke alt deseymişiz. sıfır sıfır bitti. Onun dışında Chelsea maçının iki üç golünü bildik. Karşılıklı gol varını bilemedik. Chelsea gol bile atamadı. Ee, onun dışında e, İspanya'daki maçımız, evet, Huesca iyi mücadele etti ama gol atamadı. Bilbao bir sıfır yendi. O iki maç dışında yine beş tanesinde başarı sağladık. Yine kupon tutan arkadaşlarımız vardı. Ee, bunu da söyleyelim. Hemen arkasından selam listemiz var arkadaşlar. Evet, bir iki kişiye selam söyledik. Böyle bir furya başladı ama herkes bana da selam söyle, bana da selam söyle diye Instagram'dan ve YouTube'dan yazan arkadaşlarımız var. Tabii ki kırmayalım, onları da hemen söyleyelim. Sevgili Baykal Sarıtaş kardeşim, e, Çorum'dan, eski e, jandarma özel harekatçıymış kendisi.
Baykal Sarıtaş kardeşimize e, buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Ayrıca e, Hayri Tabakoğlu ve eşi Yasemin Hanım. Hayri Tabakoğlu ve eşi Yasemin Hanım'a Zonguldak'ta, Karadeniz Ereğli'de oturuyorlar ve Yasemin Hanım Antalyalıymış. Burada tatile geldikleri zaman bekleriz kendilerini de. Buradan çok selamlarımızı gönderiyoruz. Destekleri için teşekkür ediyoruz. Onun dışında Tolga Yurdusever, Nazlı Yurdusever, Yasemin Babacı ve Tuğba Babacı Giresun'dan. Bu arkadaşlarımıza da buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından e, bizlere maşallah. <laughs> Ali Dilek selam istemiş. Yine YouTube videomuzun altına yazmış. Ali Dilek'e selamlar. Yakup Polat yine selam istemiş bizlerden. Yakup Polat'a da selamlar olsun ve Rıdvan Kömpe kardeşimize de buradan selamlar, sevgi dolu, kucak dolusu saygılar sunuyoruz ve e, ilginize, alakanıza tekrar teşekkür ediyoruz. Yorum ve like'larınızla bizleri desteklerseniz seviniriz yine. Ee, onun dışında arkadaşlar iki tane kısaca bir şey söyleyeceğim. Yönetmenim o kadar ısrar ediyor ama. Şimdi arkadaşım biri gelmiş yazıyor abi tahminstiplus nokta com'da bu arada, evet şimdiden hatırlatalım, yan tarafta yönetmenim paylaşıyordur. tahminstiplus nokta com'da sizlere kupon tavsiyelerinde bulunuyoruz. Atistik T V yorumcusu sevgili Atilla Arda Bora. Ee, onun dışında Arda Yücegök.
Yanda değil ama orada çıkıyor.
Neyse burada bir yerde çıkıyormuş aşağıda. Ee, ulaşabilirsiniz oradan kupon tavsiyelerimize. Oradaki kuponlarımıza da hemen değineceğim birazdan. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi dört gün üst üste kupon tutturarak şov yaptık. Onları da şimdi e, ver diyor yönetmen. Ver coşkuyu diyor. Verelim madem öyle. Hemen ekrana, ekrana yansıtsın e, sevgili yönetmenimiz ve evet on beş Şubat Cuma gününü görüyorsunuz. Yeni Malatya Spor Beşiktaş karşılıklı gol var. Lyon Guingamp iki üç gol. Augsburg Bayern Münih iki buçuk gol üstü şeklinde. E, Cumartesi gününe baktığımız zaman yine ekranda gördüğünüz gibi Akhisarspor Ankara Gücü sıfır iki çifte şans. Vallecano Atletico Madrid iki. E, Hoffenheim Hannover maçına iki buçuk üst, yine Arda Yücegök kardeşimin kuponu tutmuştu. Bunlar genelde üç dört civarında oluyor arkadaşlar. Bazen yüksek oluyor beş altı oranda ama en az e, üç ile dört arasında oranlı. Dediğimiz gibi ufak ama en azından üçe dörde katlayabileceğiniz kuponlar. on yedi Şubat Pazar gününe geçtiğimiz zaman Kasımpaşa Galatasaray iki, Erzurumspor Sivasspor yüksek orandan yine Erzurumspor galibiyeti. Lecce Livorno iki sıfırdan üç iki çeviren bir Lecce vardı. Bu da yine Arda Yücegök kardeşimizin tutturduğu kupon. Sizlere yine sitemizden kazandırmaya devam ediyoruz ve pazartesi günü de Midtjylland Aalborg e, maç sonu bir, Aves Benfica iki buçuk gol üstü, Roma Bologna mücadelesi toplam gol iki üç. Bu da sanırım benim verdiğim kupondu. Gördüğünüz gibi herkes videosunda anlattığı gibi sevgili Atilla Arda da videosunda verdiği yorumlardan seçiyor. Ben de kendi verdiklerimden seçiyorum. E, sizler de kendi tahminlerinizi koyarsanız zaten bu şekilde bir, bir şekilde oluyor yani bu kuponlar bir şekilde tutuyor. Bir gün olmasa öbür gün oluyor. Olmadı üç günde bir bile kupon tuttursam büyük başarı arkadaşlar. Bunu da paylaşmış olalım. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Arkadaşımızın biri demiş ki mesela abi tahminstiplus nokta com'da takip ediyorum kuponlarınızı, maçlarınızı alıyorum ama beş liraya on beş lira kazanıyorum. Şey üç liraya on beş lira kazanıyorum. Yani beş kat. Daha yüksek oranlı paylaşamaz mısın? Allah aşkına kardeşim sen şimdi üç lirayı ha yani gidip üç liraya beş yüz lira mı istiyorsun anlamadım ama tutturduğuna dua et.
Ne istiyor ya? üç liraya ev parası istiyor ya.
Tutturduğuna. Bir de beş kat olarak düşün. Demek ki üç lira değil yüz lira bassan beş yüz lira. bin lira bassan beş bin lira alacaksın. Sana üç liraya on beş lira olduğu için az görünüyor herhalde. Lütfen böyle şaka gibi <laughs> şeylerle gelmeyin.
Onu da kazanamazsın, görürsün.
Onu da kazanamayan insanlar var. Ee, aza tamah etmeyen çoğu bulamaz. Her zaman dediğimiz gibi alternatif kuponlar yapın. Fazla para basmayın ama kazandığınızda da şükredin. Bir de e, tamam yönetmenim hemen kapatıyorum. Hızlıca geçeceğim maçlara. Mükrü Bilmez diye bir arkadaşımız var arkadaşlar. Mesela ben e, Başakşehir maçına demişim ki e, alt bekliyorum. Aynı zamanda handikap sıfır. Yani Başakşehir'in tek farklı galibiyeti.
Evet.
Buradan ne çıkıyor? bir sıfır değil mi? Buna uyan sadece bir sıfır var. Başka hiçbir skor çık uymaz yani bu tercihime. Ama sürpriz kuponda da demişim ki ilk yarıda belki Antalyaspor oyunu tutabilir. Sıfırdan iki denenebilir ama sürpriz kuponda, yüksek orandan, sistem kuponda.
Daha çok riske girilebilecek
Arkadaş gelmiş, vay efendim bu adamın dediği hiçbir şey gelmiyor. Beni yine yatırdı. Sıfırdan iki oynadık ya.
İddiadan anlamıyor.
Alt demişim, es geçmişin. İkinci tercih handikap sıfır demişim, es geçmişin. Tam sonuç vermişiz. Ne diyeyim ya, böyle arkadaşlara diyecek bir şey bulamıyorum. Sevgili Mükrü, eğer öyle düşünüyorsan kardeşim yorum da yazma, like de atma, takip de etme, gözünü seveyim. Ben bilinçli insanlarla, birçok binlerce takipçimiz var bilinçli. O arkadaşlarımı seviyorum. Yaptıkları yorumlardan zaten belli oluyor. Biz burada kendi tahminlerimizi paylaşıyoruz arkadaşlar. Oynamak zorunda değilsin. Kafana silah dayamıyoruz. Burada bir tane Garanti Cep adıyla arkadaş demiş ki bana, dün senin yüzünden yattım, bunun hesabını nasıl soracaksın? Şimdi böyle komik bir şey deyince ben de dedim ki nasıl sormamı istersin kardeşim? Hani benim hesap sormamı istiyor gibi. Hesap vermen lazım bana diyor. Yüzde yüz oynayın diyorsun, tutacak diyorsun. Senin yüzünden altmış beş liramı bastım, hepsi yattı. Nasıl geri getireceksin şimdi paramı?
Zaten bilenler biliyor.
Sanırım yanlış kanaldasın kardeşim. Sen yanlış kanaldan aldığın maçları oynadın ve gelip bana yanlışlıkla hesap soruyorsun. Hayatta yüzde yüz diye demem ben, kesin oynayın da demem.
Diyenlere de
Diyenlere de zaten buradan dolandırıcıdır veya sahtekardır derim. Yanlış yerdesin yani. O ben değilim kardeşim. Geç. Evet, maçlarımıza geçelim hemen hızlı bir şekilde. İlk mücadelemiz dört yüz yetmiş bir koduyla. Arkadaşlar bu maçları ben hem geçen hafta UEFA maçları, ilk maçları biliyorsunuz belli olmuyor. Ee, alt diyoruz üst çıkıyor, üst diyoruz alt çıkıyor. Maçları bir izleyin. Ben geçen hafta izledim bazılarını doksan dakika, bazılarını özetini. Bu videoya oturmadan önce yeniden bilgileri tazeleyeyim diye özetlerini izledim. Dediklerimiz olabilir, olmayabilir yani dediğimiz gibi o maçları bir izleyin yani. Mesela Genk maçı var, dört altıya gidecek maç sıfır sıfır bitebiliyor ama bakıyorsun hayret diyorsun ya bu maçta nasıl bu kadar az gol olmuş. Veya bir bakıyorsun maçta doğru düzgün pozisyon yok ama üç gol birden çıkmış. Hayret ya bu maç nasıl üste gitti diyebiliyorsun. Ya bunlar benim fikirlerim. İzlediğimi gördüğümü anlatıyorum ben. Kafanıza yatıyorsa siz de özeti bir izleyin, ona göre kafanıza yatanlardan seçin. Mesela artık iki bölüm yaptığımız için mesela ilk seansta başarılı olabiliyoruz, ikincisinde başarısız olabiliyoruz. Bu şekilde bölebilirsiniz veya ilk seanstan iki maç, ikinci seanstan iki maç şeklinde alabilirsiniz. E, Dinamo Zagreb Victoria Pilsen mücadelesi dört yüz yetmiş bir koduyla İlk mücadelede iki birlik skor çıkmıştı. E, Pilsen adına kendi evinde Zagreb'de gol bulmayı başarmıştı deplasmanda ki bu onlar için büyük avantaj. Kendi evlerinde daha etkili oynayabilen bir takım. Pilsen de öyle. İki, iki takımın da oyununu beğendim ben. Bu maçtan sonra e, Dinamo Zagreb kendi evinde Hırvatistan Ligi'nde üç sıfır galip gelmiş. Pilsen de yine Slavia'yı iki sıfır yenmiş. İki takım da formda diyebiliriz. Bu maça hazırlar. E, defansında e, bir tane sarı kart cezalısı var Pilsen'in. Onun dışında forvetlerinden biri sakat. Zagreb'de de bir defans, bir orta saha. E, biri sarı kart cezası, biri e, önemli bunlar ilk on bir e, isimleri. Biri sakat, biri de forvetlerinden biri sakat görünüyor. Bu mücadelede de ben e, şimdi Dinamo Zagreb'in yenmesi lazım. Kendi evinde bastıracak ama Pilsen de boşlukları değerlendirebilir. O yüzden bu mücadelenin e, iki takımında da birer gol bekliyorum ama öne çıkardığım tercih iki üç gol olacaktır. Mücadele ya bir bir bitebilir ya da ev sahibi iki bir yenebilir, uzatmaya gidebilir ya da iki sıfır yenebilir. Gol bile yemez ama ilk tercihim benim iki üç gol aralığında kalacaktır. İlk mücadele gibi bir şey bekliyorum. E, karşılıklı gol var da şundan dolayı bir seksen gibi bir oranı var yüksek. Ondan dolayı bir deneyebilirsiniz alternatif kuponunuzda diyorum. Bu arada biz e, salı çarşamba videomuzu çektikten sonra e, Liverpool Bayern Münih maçının karşılıklı gol oranı bir yirmi beşti, sonradan bir kırka fırlamış. Böyle ilginç ilginç oran yükselmeleri olmuş. Biz de merak ediyoruz. Henüz e, oynanmadı maçlar. Biz salı akşamı çekiyoruz bu videoyu. Bu tür oran e, oynamalarına pek aldanmayın arkadaşlar. Evet, bazen gerçekten bir sakat oluyor, bir şey oluyor, bir olay oluyor. Ondan dolayı düşüyor. Bazen de çok yüklenme oluyor o orana ve artık oynamasınlar, daha fazla kaybetmeyelim de hemen gözünüzü korkutmak için bir yirmi beşten bir kırka çıkması ne demek ya? Hani Liverpool Bayern Münih'te herkes takdir eder ki herkesin ilk düşüncesi iki takım da birbirine gol atmasıdır ama neden çıktı anlayamadık. Bakalım göreceğiz. Yine bu tip oran düşmeleri falan oluyor. Tabii hep çok yüklenmeden oluyor bu. Barcelona galibiyeti bir elli beşmiş, herkes oynamış ki bir elliye düşmüş. Belki maç saatine kadar bir kırk beşe düşecek. Bunlara pek gözünüz korkmasın. Bir araştırın bakın tabii niye düştü acaba, ne oldu, bir sakat mı oldu diye. Yoksa gözünüz korkmasın. Evet, dört yüz yetmiş iki kodlu mücadeleye geçelim. Hemen hızlı şekilde videoyu daha fazla uzatmayalım. Burada selamlar karne derken bayağı uzattık. Eintracht Frankfurt Shakhtar Donetsk mücadelesi dört yüz yetmiş iki koduyla yine yirmi elli beşte başlayacak mücadele. İlk maç iki ikilik beraberlikle bitmişti ama Shakhtar'ın e, takdire şayan bir performansı vardı. Çünkü hemen maçın başında onuncu dakikada kırmızı kartla oyun dışında kalmıştı. E, Stepanenko orta saha oyuncusu, önemli de bir oyuncu. Ondan sonra iyi direnç gösterdiler. iki ikiyi sağladılar. E, geriye düştükleri mücadelede orta sahada Gelson Fernandes Frankfurt'ta sakat görünüyor. Shakhtar'da da yine defansta bir isim sarı kart cezası, bir de dediğim gibi orta sahada Stepanenko'nun kırmızı kart cezası var. Bu maçta da yine ilk maçtaki gibi tabi avantaj Frankfurt deplasmandan iki iki ile döndüğü için Frankfurt'ta ama yine golleri oynamakta fayda var diye düşünüyorum ben. Zevkli, tempolu yine ilk maçtaki gibi bir maç bekliyorum. Karşılıklı gol var. bir kırk orandan denenebileceği gibi alternatif kuponlarımızda bir elli orandan üst tercih edebiliriz diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız dört yüz yetmiş üç kodlu mücadele Napoli Zürih. İlk maçta zaten işi bitirdi üç bir ile biliyorsunuz. Zürih'te bir iki pozisyon yakalamış. Kornerden filan karambolden golünü de bulmuştu. Hafta sonu Napoli Torino'yu yenemedi. Zürih'te Young Boys karşısında iki sıfır mağlup ayrıldı. Defansta Raul Albiol'un sakatlığı var ve Rui'nin sakatlığı var Napoli'de. Zürih'te de bir defans ve bir de orta saha oyuncusu. Biri sakat, biri E, kart cezası görünüyor. E, rahat olacaktır. Zürih bastıracaktır. Yine Napoli golleri bulacaktır. bir otuz beş gibi üst tercih yine tercih edilebilir bu maçta diye düşünüyorum ben. E, onun dışında sürpriz kuponlarda yüksek orandan dört altıda denenebilir. Zürih'in de kaybedeceği bir şey yok. Çünkü neden kapalı oynasın? E, Napoli zaten e, rahatça gollerini atacaktır. Yine ilk maçta güzel oynamışlardı. iki on beş orandan dört altı golle sistem kuponları için bir diğer tavsiyemdir. Bir sonraki maçımız dört yüz yetmiş dört kodlu mücadele. Salzburg kendi evinde Kulüp Brugge'ü konuk edecek. Bu maçtan e, biraz tırsıyorum. İzledim, Salzburg'un da, e, Salzburg'un daha üstün olduğunu gördüm açıkçası. Kulüp Brugge de geldi. E, yine gollerini buldu. iki bir yendi kendi sahasında. Şimdi bunu korumaya çalışacaktır. Bir de Şampiyonlar Ligi'nde daha önce hatırlarsınız Dortmund deplasmanında sıfır sıfır dönmeyi başarmıştı. Atletico Madrid, e, takımını konuk edip kendi sahasında sıfır sıfırla dönmeyi başarmıştı ve bu skor onlara yaradığı için deplasmanda biraz daha defans yapacaklardır. Zaman zaman kontralarla gol kovalayacaklardır. Salzburg'un kontrolünde ve baskısı altında geçecektir diye düşünüyorum. Kulüp Brugge'ün defansta İki sakatı var. Bir de orta sahada sakatı var. Salzburg'un da orta sahasında bir sarı kart cezalısı var ama dediğim gibi Salzburg kendi evinde galibiyete yakın, oranı bir kırk gibi düşük tutmuşlar. Benim ilk tercihim iki üç gol olacak. Salzburg yense bile anca iki sıfır ya da bir gol yiyip iki bir ile e, yenebilir ve maç uzatmaya gidebilir ama iki üç golümüz gelmiş olur. Onun dışında Kulüp Brugge de belki bir gol bulabilir. Yine bu aralar formda çünkü biliyorsunuz Genk'i de üç bir yenmişti hafta sonu, e, kendi evinde. Karşılıklı gol var oranı bir elli. Yine yüksek orandan iki üç gol tercih edilebilir. Aklımdan geçen skor yine iki bir benim. Handikap sıfır tercihi de üç otuz orandan sistem kuponlarına denenebilir diye düşünüyorum. iki üç gol ilk, te-, ilk, ilk tercihim, daha sonra karşılıklı gol var. Alternatif tercihim sistem kuponları için de handikap sıfır denenebilir diye düşünüyorum. bir kırktan Salzburg galibiyetini oynamaktansa. Bir sonraki maçımız dört yüz yetmiş beş kodlu mücadele. Valencia Celtic takımını konuk edecek. Bunlar hep yirmi elli beş maçları arkadaşlar. Bu maçta da Celtic kendi sahasında bayağı etkiliydi aslında. Bayağı iyi bastırdı ama Valencia bulduğu pozisyonları yakaladı. Affetmedi. İki tane golünü attı. Celtic takımı artık kaybedeceği bir şey yok. Bu deplasmanda yine bastıracaktır. Ee, bakalım sakatı cezalısı bir şey var mıydı? Defansta bir tane, e, Piccini Valencia'da sakat. Bir de orta sahada Kondogbia sarı kart cezalısı. Celtic'te de bir defans ve bir orta saha. Ee, bir de Griffiths izinli görünüyor. üç tane de onlar da eksik görünüyor ama dediğim gibi Celtic'in artık kaybedecek bir şey yok, saldıracaktır. Karşılaşmada Valencia'nın, e, sağlam defansını düşünecek olursak karşılaşmada, e, bir bir gibi bir skor bekliyorum açıkçası. Ben bundan dolayı, e, iki üç gol ilk tercihim olacak. bir seksen gibi bir oranı var. Celtic'in burada dediğim gibi kaybedecek bir şey olmadığı için güzel de top oynuyorlar. Pozisyonlar bulacaklardır. Bu sefer değerlendirecektir en az birini diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var da denenebilir. Onun dışında da sistem kuponlarına belki bir beraberlik kurtarabilir diye çok güvenmeden söylüyorum. Sürpriz nihayetinde sistem kuponu için, sürpriz kuponu için bir beraberlik üç elli beş orandan denenebilir mi diye düşünmüyor değilim.
Ve son maçımız dört yüz yetmiş yedi koduyla Zenit Fenerbahçe'yi konuk edecek kendi sahasında. İlk maçı anlatmaya gerek yok. Çoğunuz izlemişsinizdir zaten. Zenit'in bir penaltısı vardı. Harun kurtarmıştı. Fenerbahçe'de baskılı başlamıştı ama baskılı oyununda keşke bir iki tane daha gol atabilseydi. Çünkü soğuk bir deplasmana gidecek. Eksi on derece olması bekleniyor. Hava şartları oldukça zor Zenit'te. Oynamayacak oyuncular var tabi. Ee, İsla sarı kart cezalısı, Serdar Aziz, Mehmet Ekici, Nabil Dirar bunlar oynayamıyor zaten biliyorsunuz. Tolga Arslan şüpheli görünüyor. Miha Zajc ve Roberto Soldado da oynayamıyor. Soldado. E, Zenit'in orta sahasında e, iki tane sakatı var. Zenit'in ligi henüz e, başlamamıştı. Fenerbahçe ile oynadığı zaman biliyorsunuz. O maçtan sonra yine bir maç yapmadı. Fenerbahçe maçını bekledi Zenit. Bu maça hazırlandı. Fenerbahçe de Konya'yı konuk ettiği mücadelede bir bir berabere kalmıştı. E, Fenerbahçe'ye de yine bu oranı vermişlerdi kendi evinde yanlış hatırlamıyorsam bir seksen beşten. Bu karşılaşmayla ilgili ilk tercihim o zaman alt demiştik ama bu sefer sanki iki üç golde kalacak gibi. Hani Zenit'in iki sıfır iki bir yendiği, yani iki bir yense bile e, en azından Fenerbahçe gol atabilir burada diye düşünüyorum. bir yetmiş beş gibi bir oranı var. iki üç gol ideal olacaktır bence karşılaşmada. Onun dışında bir şey düşünemiyorum. Yani ne karşılıklı gol var, ne üst, ne Zenit galibiyeti zaten gönlüm el vermiyor. Ama Fenerbahçe'nin bu haliyle burada e, en kötü hadi inşallah bir bir sürprizi çıkar da Zenit dediğim gibi iki sıfır da yenebilir, iki bir de olabilir, bir bir sürprizi de çıkabilir. Ne olursa olsun üç golün dışına çıkacağını düşünmediğim için iki üç gol ideal tercih olacaktır diye düşünüyorum ee, sevgili arkadaşlar. Sizler için şimdilik seçtiğimiz birinci seansta maçlar bu kadardı. Hepinize bol şanslar diyorum yapacağınız kuponlarda. İkinci bölümümüzde görüşmek üzere. E, yorum ve like'larınızla bizleri desteklerseniz sevinirim. Ve bir de şurada çıkacak olan benim fotoğrafıma tıklayarak kanalımıza abone olarak takip ederseniz ve zil işaretine basarsanız bildirim e, gelmiş olur videolar yüklendikçe. Hepinize teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum.